Yattığın Yerden Edebiyat Parçala Dostum adlı e, video çalışmalarımızda bugün sizlere Kenzaburo Oe'nin, Japon yazar Kenzaburo Oe'nin Kişisel Bir Sorun adlı kitabıyla ilgili e, düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Kenzaburo Oe bin dokuz yüz doksan dört yılında e, Nobel Edebiyat Ödülü almış bir yazar. E, en çarpıcı eserlerinden birisi de Kişisel Bir Sorun e, adlı roman. Bu roman e, bu roman e, kişinin e, yaşadığı hayata yabancılaşması ve kendini kandırması, kendini aldatması üzerine e, kurulu. Romanın baş kahramanı e, Bird adlı bir karakter. Bird adlı bir karakter. E, bu karakter dediğimiz gibi e, yabancılaşmanın e, sıkıntılarını yaşıyor zaten kendi hayatında. E, yaşadığı kente, yaşadığı ilişkilere, e, yaptığı mesleğe, e, duymuş, o, karşı geliştirmiş olduğu bir yabancılaşmayı hissediyor zaten bu adam. Üstelik de e, bu adamın bir de e, bebeği doğmak üzere, bir çocuğu doğmak üzere ve doğan çocuk da e, maalesef engelli olarak doğuyor. Yani baştan e, sakat bir doğum olarak doğuyor. Fakat çocuk canlı, yani ölmemiş durumda. E, işte biz de burada şunu görmeye başlıyoruz kitapta. Kitabın ana e, hikayenin ana omurgasını oluşturan e, sakat e, doğmuş bir insanın, bir bebeğin yaşamaya hakkı var mı? Yaşamaya değer bir yaşamı olabilecek mi? E, bunun için yaşamasına gerek var mı? E, ve o çocuğun ailesine e, vereceği yük, ailesine getireceği hem her türlü anlamda yük e, işleniyor yani. Şöyle işleniyor. Bunun üzerinde durulmuyor ama bunun duygusal yönü üzerinde duruluyor. Yani mesela o çocuk e, nasıl bir hayata sahip olacak, ne hissedecek, ne düşünecek, ne yaşayacak, bu yaşam yaşanmaya değer mi? E, ve de onun yaşaması veya ölmesiyle ilgili e, doğar doğmaz bir karar verme hürriyeti e, kimde? İşte Bird adlı karakterimiz böyle açmazların içerisinde bir e, durumda buluyor kendisini. E, daha sonra Tabii hikaye gelişiyor tabii. Çok fazla gelişiyor hatta. Fakat ben o, bunun detayına burada girerek işte okuyucunun işte okuma e, şevkini kırmak istemiyorum ama oldukça e, enteresan. Sadece bu acı, dramatik konunun üzerine kurulu değil, aynı zamanda e, değişik boyutlarda kazanıyor yani hikaye. Ve de sonunda şu noktaya bağlanıyor. Kitabın ana mesajı o. Şu. İnsan kendini her türlü aldatır. Kendini her türlü kandırır. Yaşamak için bunu yaparız. Bu zaten e, Budizmin de e, temelinde yatan bir mesaj. E, Budizm'de aslında e, insanın kendisini aldatması, yani daha doğrusu hayatın, yaşamın kökeninde bir aldanış olduğunu, aldandığımız için var olduğumuzu, dünyaya geldiğimizi, hissettiğimizi, düşündüğümüzü, yani çevremizde gördüğümüz bu fiziksel alemin, hayatımızda yaşadıklarımızın aslında birer aldanış olduğunu, hepsinin gelip geçici olduğunu, özünde bir varlık, özünde yani özsel olarak bir varoluşları olmadığını, sonuçta hepsinin çözüleceğini ve hiçliğin, boşluğun kalacağını varsaydığı için, esas olanın boşluk olduğunu varsaydığı için aslında kitabın anlatmak istediği kişi kendini aldatır. Ne yaparsa yapsın kendini aldatarak yaşamak zorundadır fikriyle e, uyumlu Japon kültüründen e, bir motifi de bulmuş oluyoruz. E, bence okunmaya değer. Umarım e, sizler de okursunuz.